Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket oynuyoruz. İlk sınıfta bir de bu 1.11 neydi? Minecraft Pocket oynuyoruz. Birkaç bölümü karşınızdayız, yani ikinci bölümü karşınızdayız. Arkadaşlar Minecraft Pocket'ten gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Şöyle birazcık ben geleyim. Tableti açalım.
Bilmem ne
Arkadaşlar biliyorsunuz tabletten oynuyorum. Şöyle açalım. Açıldı. Şöyle. Bize girelim arkadaşlar. Arkadaşlar en son sinemayı yakmıştım değil mi? Ama hatırlıyorsanız siz biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz tabii de. Arkadaşlar ben tekrar sinemayı yaptım. Ama da burada içini bir göstereyim. Yeniledim birazcık, yeni şeyler kattım. Böyle büyüklükte bir
Rica edeceğim, defolun evimden ya.
salağın birisi gelmiş çıkıyor herhalde.
Ya sıcaktan kaçan prensesleriniz hepiniz birer cadı
Ama bu bizim. Arkadaşlar bir de ben okulu yaptım böyle. Okulun futbol sahası. Hayri amca. Bekçi Hayri amca. Hayri amca ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Hayri amca ya? Senin ne işin var ki burada? Neyse bay bay. Bizim bir tane daha bekçimiz var okulda. Ben yaptım bu okulu falan. Bu da Hüseyin abi. Ne haber Hüseyin abi? İyi. Ve kantinimiz arkadaşlar, okulumuzun kantini. Ben 8'e giden bir çocuğum. Evet, bu okulumuzun kantini böyle gösterdim size. Gösterdiğim gibi. Bu da okulumuzun futbol sahası. Bu mal 7'ye gidiyor. Bunda 7 ve 8 var arkadaşlar. İki sınıf. Bu çok güzel bir okuldur. Özel okul. Aha okulun... Ay. Ne oldu? Bak. Evet. Adı da burada yazıyor. Büyükşehir Özel Okulu. Ben böyle koydum. Arkadaşlar ben artık bir köyde değilim. Ben bir şehir yaptım artık. Sineması var. Mesela ben 7A sınıfını göstereyim. Aha da böyle öğretmenleri kız. D benim sınıfım 8D. Ben normalde gerçek hayatta da 3D'de okuyorum. 3'e geçtim. Yani ben 3'teyim. Arkadaşlar bu da benim öğretmenim. İki öğretmenin de tahtası var. Burası müdür odası, bir de yardımcısı siyahlı. Yardımcısı önlüksüz olan şey, müdür. Evet, burada yazıyor zaten müdür odası. Arkadaşlar bunu kendim yaptım tamamen. Süper bir, yani bunu belki modda da göstermiş olabilirler arkadaşlar. Yani ben bir de böyle şey konuşuyorum biraz, pardon. Bir de sesim pek gelmiyor olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ama geliyordur umuyorum. Geliyordur diye umuyorum. Arkadaşlar kulaklık takmıyorum çünkü kulaklıkla sessiz geliyor ya. Yani denedim, iki kere denedim. Tam iki defa denedim ama olmadı arkadaşlar.
Bizim mallar ne yapıyor peki? Hem mallar diyorum. Bak arkadaşlar bu evde kirada oturuyorum. Bir köpeğim, iki tane kedim var. Hemen size göstereyim. Köpeğimin adı Köpekcik. Bakın şöyle o köpeğim. Köpeğimin adı Köpekcik. Bunun adı Siyah Pati. Bunun adı da Mavi Gözlü. Bu kirada olduğum ev arkadaşlar artık yeni bir ev aldım. Hemen size göstereyim. Şöyle uçarak gidelim. Kreatifedeyim ya. Uçarak gidelim. Zaten Survivor'da olsam böyle büyük okullar yapamam biliyorsunuz. Yani yapamayabilirim arkadaşlar. Şimdi hemen girelim arkadaşlar evimize. Oh oh. Dev ekran televizyon. Sinema kadar. Televizyon var. Evet, burası da odamız. Şimdi bir yatalım uyuyalım, sabah olsun. Yatıyoruz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şimdi çıkacağız. Dışarı çıkıyoruz. Ben bir işte çalışıyorum. Bir de kafe, Orkun Kafe koydum adını. Ben tabii adımı herkes bilir herhalde. Ha, kafem de burası Orkun Kafe Disco. Yaz artık. Geri zekalıca şey yazmadım bence, değil mi? Arkadaşlar bir de 300 haftalar 2 macera süperlik macera macera uyku uykulu siyah uykucu siyahlı diye bir şey koyabilirim adını arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben seni döveyim yani. O gerizekalılar kuyuda kalmış. Ondan sonra vuramıyorum. Altın kılıçla yani hallolmuyorsun çabuk ya. Ha bir git. Ya abim bir git ya, bir git git git. Ne oldu lan? Dakika. Tamam be, bir şey yok. Arkadaşlar bundan gümüş çıkıyor. Bir de Survivor'a bakalım. Ben bir Survivor göstermeyeceğim. Sanırım bunu göstermiştim. Ben şu yeni yaptığım Survivor'ı göstereyim. Arkadaşlar Survivor'da ben bir dışarıdaydım arkadaşlar. Hem madene bakıyordum. Maden buldum geldim. Sonra burada kaldım işte. Sonra da halim bu. Ya 4 tane mi yapabildim? Geri zekalı. Ya malsın ya. Gümüş yapıyorum arkadaşlar buna. 2 tane kalmış ya. 7 tane. Oo, bir sürü gümüşümüz olacak. Bayağı bir gümüşümüz olacak arkadaşlar. Şimdi ben bir bok yapamıyorum. Arkadaşlar ben bir de zombi falan hiç gelmiyor. Bir de açlığımı sonsuz yaptım. Hiç aç olmuyorum. O açıdan çok iyiyim ya. Çünkü burada yemek bulmak zor yani. Maden burası, maden. Madende ne yemek bulabilirim? Evet arkadaşlar. Madende ne yemek bulabilirim? Ah, ne bulmuşum? Hiçbir bok bulamamışım gördüğünüz gibi. Hiçbir şey bulamamışım gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tabletim şarj bitecek ya. Herhalde, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.